Ekonomist kapağında, yani Ekonomist iki bin yirmi dört kapağında medyaya, yani sosyal medyaya bir gönderme vardı. Peki bu gönderme bugün yine bir kere daha bir kişinin bir yere yapmış olduğu ziyaretle tescillendi mi? Tescillendi. Peki kim nereye zi-, bir ziyarette bulundu? Bunu arz etmek gerekirse şimdi sayın yönetmenimizden iki numarayı rica edelim. Bakın iki numaralı görselimizde neyi görüyor olacağız? Elon Musk İsrail'e zorla getirildi. Yani bir bakıma da olsa İsrail'i ziyaret etmesi zorunlu kılındı Elon Musk'a. Neden? Şimdi ilk gelmiş olduğu andaki görüntüyü görüyorsunuz. Bakın burada Elon Musk solda, Netanyahu ortada ve ortada da İletişim Bakanlığı Bakanı olan en sağdaki kişiyi görüyoruz. <laughs> Bunlar neyi gösterdiler orada ziyaret sırasında? Hamas'ın operasyon yaparak işte Siderot vesaire gibi kentlerde nasıl bir vahşet yaptığını tırnak içinde orada Elon Musk'a da göstermek için sahaya indiler. Tabii kendileri çelik yelekler vesaire giydiler. Görüntüde temelde ne vardı? Burada işte bizim suçumuz yok. Hamas bu operasyonu yapmasaydı biz de karşı kendimizi savunma anlamında bir müdahalede bulunmayacaktık. İmajını Elon Musk'a da bir bakıma da olsa yerleştirebilmeleri için algı olarak onu sahaya davet ettiler. Gel olayları yerinde gör. Sen de sahip olmuş olduğun sosyal medya platformu içerisindeki kullanıcıların sadece Filistinlilere yapılan zulümler varmış gibi paylaşımlar yapılan içeriklere müdahale et diye bilmeleri için bunu gördük biz. Ve bunları da görebilmemiz için de şimdi Elon Musk'ın ziyaretini olmazsa olmaz görüyoruz. Çünkü burada muazzam bir perdeleme vardı. Sadece bir yönü gösteriyorlardı. Bu yönü göstermeyle alakalı da güzel bir karikatür var. Şimdi sayın yönetmenimiz üç numarayı verdiğinde karikatürü de görelim. Çünkü bunlar anlamlı. Bakın Netanyahu görüyorsunuz. Elon Musk'ı tutmuş. Camı kırılmış olan bir binaya çeviriyor. Ama arka tarafta bir katliam var. Oraya bir perde koymuşlar. Arkasını göstermiyorlar bile. Niye? Burada bir taraftarlık var. Yani sadece bizim görmemizi istediğimiz açıyı senin sahip olmuş olduğun sosyal medyada göster. Diğer konularda bizim veya bir katliam yaptığımız alanla ilgili bir zulüm işlediğimiz alanla alakalı alanı, coğrafyayı çekmesen de olur. Biz onu görmeni istemiyoruz. Sen de platformlarında bunu gösterenlerin hesabına uyarı gönder veya içeriklerini kaldırmalarını sağlayacak bir bakıma olsa tehdidi savur diyebilmeleri için Elon Musk'ı oraya, bölgeye indirdiler. Peki daha sonra ne oldu? Bu Netanyahu ile, yani İsrail Başbakanı ile yapmış olduğu görüşmeydi. Daha sonra da İsrail Cumhurbaşkanı yani Isaac Herzog'la da bir görüşme yaptı bugün sabah öğle, öğleden önceki saatlerde. Şimdi onu da görelim. dört numarada sayın yönetmenimiz verdiğinde bakın Cumhurbaşkanlığı konutunda ağırlandığında rehin alınmış olan kişilerin ailelerinin de o an oraya getirilerekten Elon Musk'a duygusal bir yaptırımlarda bulunulduğunu da orada görüyoruz. Bir baskı var. Niye? Çünkü bak gör, yani rehin alınmış olan kişiler var. Onların aileleri seninle beraber acıları var. Acılarını paylaş ve daha sonrasında sosyal medyalarında artık paylaşılacak olan içeriklerin ne gibi bir altyapıyla servis edileceğine de sen karar ver artık diyebilmeleri için bakın yoğun bir baskının da kurulduğunu burada görmekteyiz. Ama kendisiyle yapılan, yani Elon Musk'ın Isaac Herzog'la yapmış olduğu basın toplantısını izleyenleriniz varsa neyi görecekler? Elon Musk son derece tehdit edilmiş. Tehdit edildiği için korkak gözlerle basın açıklaması yapıyordu. Yani basına karşı açıklamalar yapıyordu. Biz bunu gördüğümüzde neyi anlayabiliyoruz? Demek ki bir dayatmaya tabi tutuluyor sosyal medya sahibi olaraktan. Peki şimdi döneceğiz burada tekrardan Ekonomist kapağına. Ekonomist iki bin yirmi dört kapağını bizler açıklamasını yaparken, analizini yaparlarken hem de burada bu stüdyoda yaparken neyi söylemeye çalıştık biraz? Bakın burada kapakta ilgili bir bölümde sosyal medyalara dönük bir mesaj da var demiştik. Şimdi ilk önce kapağın gene genel halini görelim. beş numarayı alabilirsek. beş numarada bakın geniş yuvarlak daireyi görüyorsunuz. Bu dairenin etrafında sizlere dönük olaraktan solda ortada olan bir göz vardı. O gözün etrafında beyinler var ve kablolar giriyor oraya. Bu neydi işte? Sosyal medyalar. Sosyal medyalardan çıkarılacak olan içeriklerin beyinlerimize, yani algı olarak zihinlerimizin nasıl kontrol altına alınacağıyla alakalı takibatı yapıyorlardı. Şimdi biz burada ne demiştik sizlere? Bu o gün yani kapak analizini yaparken geçen hafta burada tam olarak bir sosyal medyalara operasyon yapılacağı, İçerideki mavi kablodan dolayı da Demokrat kanadın, Amerika'da Demokrat kanadın sosyal medya hakimiyetini sağladığını ve kendisinin izin verdiği ölçüde de kırmızı kablonun da içeriye gireceğini, yani Cumhuriyetçi kanadın da sosyal medyalarda gözükebileceğiyle alakalı homojen bir yapıya kavuşturacaklar diye söylerken şimdi neyi görüyoruz? Bakın Elon Musk'ın, yani sosyal bir medya sahibi olan bir kişiyi de kontrol altına aldıklarını, içeriklerin tamamen kendilerinin istedikleri şekilde yayınlanmasının ve servis edilmesinin zeminini veya tehdidini savurduklarını görebiliyoruz. Biz bu olaylara normalde yabancı mıyız? Türkiye olarak zaten değiliz. Kendi içimizdeki bazı yöneticiler de zaman zaman bu gibi sosyal medyalara bloke ettiklerini biliyoruz. Ama Amerika'da peki bu olayların yaşanmasına biz e, bir bakıma da olsa yabancı mıyız? E değiliz. Neden? E, salgını biliyoruz. Salgın döneminde bizler neyi görmüştük?
Yahu şu sıvıyı bakın hala konuşamıyoruz. Yani sıvının adını, normal literatürdeki adını söyleyemiyoruz değil mi? Sıvı demek zorunda kalıyoruz. Niye? Adam onu literatüre yani algoritmaya koymuş. Bu kelime orada geçerse hemen bana bir bakıma da uyarı ver. Ben o ilgili videoyu veya yazı neyse oraya bir uyarı göndereyim diyor. Sen bu konuya girdin vesairesinden dolayı. İşte bakın hala konuşamıyoruz. Ama bir benzerini şimdi demek ki nasıl ki Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta da Rusya vesaire haklıdır veya işte Rusya da kendini savunuyor gibi bir açıklama yapıldığında yine size uyarı gönderiyorsa ilgili platformlar, şimdi de aynısını yapmak üzere bakın ne oldu? Elon Musk'ı zorunlu olaraktan Amerika'dan kaldırıp İsrail'e kadar getirdiler. Şimdi burada bunları görmemizde niye fayda var arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü bu gibi platformlar içerikleri üretirken veya sizlere yayınlama, yani yapacağınız içerik paylaşımlarını yayınlama imkanı verirken hiç de öyle özgür platformlar olmadığını göstermeye çalışıyoruz ve anlatmaya çalışıyoruz. Sizler de biliyorsunuz bu gibi platformların hiç de öyle özgürlük alanı olmadığını artık ne yazık ki acı tecrübelerle hepimiz yaşıyoruz. Niye? Ben sanmıyorum ki bizleri izleyenler arasında bir kere bile olsa sosyal medya platformlarından herhangi birinde sizlerin de yasaklamalara tabi olmadığınızı düşünmüyorum. İlla ki hepimiz ama üç gün ama yirmi gün veya işte daha uzun sürelerle yasaklamalara tabi tutulduk değil mi? Neden tutulduk? Doğru paylaşımlar yaptığımız için. Doğru paylaşımları yaptığımız için platform neyi istemiyor? Kendilerinin çıkarına olmayan paylaşımların yayılmasını istemiyor. Niye? Yayılırsa millet, vatandaşlar uyanacak. Neyin ne olduğunu anlayacak. E, neyin ne olduğu da doğru olarak ortaya çıkarsa de, tam anlamıyla istenilmeyen bir savunma mekanizması oluşacak. Yani bir direnç olacak karşılarında. E bunun olmasını istemiyorlar. E zaten sosyal medyaları da vesaire bu amaçla kurdular. İnsanları, yani dünyadaki insanları çok rahat bir şekilde tek bir mesajla oyalamak için diğer bilgileri orada servis ettirilmesine imkan vermezseniz, insanlar tek bir paylaşımı ortada görürse e ne diyecekler? E demek ki bakın her yerde bunlar dolandırılıyorsa bilgi olarak o zaman bu bilgiler doğru diyecekler diye. E bu sebeple de biz neyi görmüş oluyoruz? E bir bakıma kaçınılmaz olarak karşımızda yönetilen, yani algılarımızın, beyinlerimizin, zihinlerimizin yönetildiği bir tabloyu görmekteyiz. E bu da bir bakıma da olsa normalde onların istediği, yani hepimizi bir bakıma yine hipnotize altına aldığı, bizleri büyüledikleri bir ortama doğru gidildiğini görmekteyiz. Ekonomist kapağında da bunu görüyoruz. Daha yakından görmek gerekirse de altı numarada yönetmenimiz yansıttığında şimdi daha yakından göreceğiz. Bakın soldaki o gözlüğün olduğu etraftan bahsediyoruz. E şimdi bir kere daha tutuyor mu? Bizim yapmış olduğumuz bu sosyal medya hakimiyetiyle alakalı analizimiz. Bu da üçüncüsü oldu. İlki neydi zaten kapakla alakalı, hemen arkasından gelen diğer dünyadaki gelişmelerle ilgili olarak kapak analizimizin teyitleri. Bir, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Amerika'daki APEC toplantısına katılmasıydı. Biz oradaki yorumumuzda ne demiştik? beş numarayı geri alırsak orada yine görelim. E, alttaki görsellerde Biden'la Xi Jinping sırt sırta vermişti. Yani birbirlerinden destek alıyorlardı. Bu kapak yayınlandıktan sonra olmuştu o olaylar. Bu birincisiydi kapak analizimiz, analizimizdeki teyit. İkincisinde ne vardı? E, ikincisinde de Arjantin yeni seçilmiş olan başkanıyla alakalıydı. Bunu da niye söylemiştik? Bakın yine beş numaraya dönersek beş numaranın olduğu yerde Biden'la Xi Jinping'in arkasında iki tane dünyadaki coğrafi alan var diyorduk küreler içerisinde. Yukarıda Güney Amerika var diyorduk. E, Güney Amerika'da da en önemlilerden biri de daha kapak yayınlandıktan sonraki süreçte on dokuz Kasım itibariyle seçimleri tamamlanmış olan Arjantin'deki yeni başkandı. E burada da çünkü yeni başkan Javier Milei'ydi. Javier Milei'nin yapmış olduğu açıklamaları tamamen ben Amerika ile ve İsrail'le ittifak yapacağım diyordu. Bunların maddelerini sizlere sıralamıştık. Ve adam neyi söylemişti? Ben ilk resmi yurt dışı ziyaretimi Amerika ve İsrail'e yapacağım diyordu. Yahudiliğe doğru geçmek için de, yani Yahudi dinine de geçmek için de bir teklifin, yani bir kendisinin talebi olduğunu dile getirmişti. Biz bugünlerde neyi görüyoruz? Şimdi az sonra da Javier Milei'nin seçil, resmi anlamda seçildikten sonraki göreve gelmesiyle alakalı kimleri ziyaret ettiğini göreceğiz. Ve şimdi buralarda da bunları görmeden hemen önce niye bunları vurguluyoruz? Kapak kendi kendini doğruluyor çünkü. Yani kapağı daha fazla analiz etmemize imkanı kendi vermiyor. Çünkü bizim anlatmış olduğumuz dünden bugüne kadarki akış içerisinde bir sapmanın olmadığını görebiliyoruz. Bunu da sizlerle paylaşıyoruz ki sizlerin de zihin altyapıları bu anlamda birlikteliği korumuş olsun. Peki Javier Milei ile alakalı niye bir bakıma da olsa biz dikkatimizi oraya çevirmeyi tercih ediyoruz? Çünkü ne oluyor? Javier Milei yapmış olduğu açıklamalarla ve bu yapmış olduğu yine ziyaretlerle gündemde bir bakıma da olsa kendine ayrılan alanı doldurmaya başladı. Çünkü Güney Amerika coğrafyasında kendisini tam anlamıyla Amerika ile ittifak haline getirerek orada bir iş gücü, ticaret hacmi, işte belki ileride göreceğiz askeri birliktelikle alakalı bir altyapı hazırlıyorsa bu neyin işareti? Brezilya var biliyorsunuz, Güney Amerika'daki en büyük toprak parçasına sahip olan ülke. Burada biz neyi görüyoruz? Eğer Brezilya bölgede Amerikan karşıtlığı veya Güney Amerika'da bile Amerikan karşıtlığı alakalı bir politika izlerse bunu kendi coğrafyasında oyalayabilmek için hemen komşusu olan Arjantin'le oyalayabileceklerini görüyoruz. E bu da olduğu zaman ne olacak? Demek ki birileri dünyada yeni alternatif bir oluşumla sahaya inmek isterse hemen yanındaki komşularıyla nasıl meşgul edileceğinin de mesajlarını kapağa bu anlamda yerleştirdiklerini görüyoruz.